Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resuluna Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili seyirciler, Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Yeni bir programda daha sizlerle beraberiz. Ahmediye Müslüman cemaatine tabi olan kardeşlerle birlikte Almanya'nın Kassel şehrindeki stüdyolarından Mürebbi Raşit Baktürk Bey'in refakatiyle hazırladığımız bu programda namaz konularını işlemeye devam edeceğiz. Ee, muhterem Mürebbi Raşit Bey'e hoş geldiniz diyorum efendim.
Hoş bulduk.
Bu programımızda sizinle tekrar namaz konusunda e, namaz konusunu işlemeye devam edeceğiz. Ve e, Cuma namazının faziletleriyle ilgili açıklamalarda bulunuyordunuz. Lütfen devam eder misiniz?
<clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Cuma namazla ilgili e, şunu demiştik. Cuma namazından Kur'an-ı Kerim bahsetmektedir. Kur'an-ı Kerim'de Cuma suresi vardır. Cuma suresi içinde e, ayet vardır.
Evet.
Onu ben okudum. Ve izâ nudiye lis-salâti min yevmil cum'ati fas'av ilâ zikrillah. Cuma gününde namaza çağrıldığında Allah'ın zikriyle koş, zikrine koşun ve alışverişinizi terk edin.
Evet.
Şimdi bunda konu gelmişken e, bir önemli bir nokta noktayı söyleyelim.
Lütfen buyurun.
Vadil'in Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın birinci hilifesi Hazreti Mevlana Nuruddin radıyallahu teala anhu bu ayetten, bu Cuma suresinin bu ayetlerinden bahsederken der ki Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın kitabı olduğunun bir delili bu ayetlerdir. Neden? Çünkü diyor, diyor ki bu ayette Allah Teala o diyor çiftçi insanlar, bu Mekkeliler, Medine, oralarda bu, bu ticaret falan bu şekilde yoktu. Ama diyor ki <clears throat> ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve izâ ra'u ticareten ev lahven infaddu ileyha. Ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bunları ticaretlerini gördükleri zaman senden kaçıp giderler. Mescide gelecek. Seni yapayalnız mescide bırakıyorlar. Ve diyor ki bu aslında <clears throat> bugün Cuma suresinin başında Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın <clears throat> pardon Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişiyle ilgili haber var Cuma suresinde.
Evet.
Ve diyor ki bu, bu devirle ilgili bir haber var. Bir gaybi bir haberdir. Ki o devirdeki Müslüman ticareti görünce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi mescide yalnız bırakıp kaçıp gidecektir.
Camiye gelmeyecek ya.
Ve diyor ki niye ticaret, ticaret diyor? Çünkü bu devirde ticaret diyor çok yaygınlaşacak. Onun için Allah-u Teala diyebilirdi.
Efendim siz ne diyeyim çiftçisiniz, siz ne tarladaki işleriniz olunca böyle yapıyor. Hayır, diyor ki ticaretiniz özellikle. Ve izâ ticareten av lahva. İkincisi oyunlarınız, lahvınız, böyle bu boş oyunlar. Bu devirde hem ticaret, iş çalışanlar bir şekilde ticaretle meşguller.
Evet.
Gençlere gelince onlar oyunlarla meşguller. Bizim Ahmedi gençlerimize ve Ahmedi insanlar, insanının bunu düşünmesi lazım. Ben Mesih-i Maud Aleyhisselatü Vesselam'a biat etmiş bir insanım. Ki elhamdülillah biz de hemen hemen herkes Cuma'ya gelmeye çalışır. Mecburiyet olmasına rağmen bu batılı ülkelerde çalış, çalışma mecburiyetleri olmasına rağmen hemen hemen herkes gelmeye çalışır. Ama yine de buna dikkat etmemiz lazım ki benim ticaretim ve gençler için efendim benim oyunum. Oyunlar için de televizyonda bu devirde o lahvdır, Kur'an-ı Kerim'in kullandığı kelime içinde hendi var. Bu cep telefonu, çekilen S M S'ler var, internet vesaire, bunlar hepsi o lahva giriyor.
Kompüterlerde oyunlar var efendim. Evet. Evet.
Bunlar diyor ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem o devir insanı seni yalnız bırakacak ve kendisi ticaretle ve lahvle, yani bu benim bahsettiğim bu tür bütün oyunlar onun dahildir, onunla meşgul olacaktır.
Evet.
Ha, lahv nedir? Sizin belki bazen caiz olan bir işte bir durumda lahv olabilir. Mesela spor caizdir. Yapılması da lazım sağlık kalmamız için ama bir taraftan namaz vakti varsa öbür taraftan ben sporla meşgulsem bu lahv olur spor.
Evet. Olmaz. Evet.
Tamam mı? Allah Teala diyor ki Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Cuma'ya gelmeyecekler
Evet.
ve oraya ne diyeyim lahvler ile ticaretlerle meşgul olacaklardır.
Başka işle meşgul olacak.
Ve birinci Halife Hazretleri diyor ki bu da Allah'ın kelamı olduğu için Allah Teala biliyordu ki o devirde Mesih-i Maud Aleyhisselam'ın devrinde ticaret ve lahv çok çoğalacak.
Evet.
Tamam, ticaret çok çoğalacak ve lahv çok çoğalacak ve bu devirde öyledir hep.
Gerçekten de görüyoruz.
Her tarafta da e, ticaret evde otururken bile ticaret yapıyorsun.
Evet.
Efendim bunu e, Cuma suresinden tabii biraz uzun oldu ama Cuma suresinden bahsettik. E, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde, bir Cuma'nın faziletinden bahsediyoruz. E, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde kıyamet gününde insanlar Cuma günü camiye geliş sıralarına göre oturtulacaklardır. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü. Bu da önemlidir. Yani eğer biz orada da önde oturmak istiyorsak e, vakitle Cuma'ya gelmemiz lazım.
Vakitle Cuma'ya gelmemiz gerekiyor.
Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde eğer bir kimse Cuma günü gusül yaparsa, gusül ne diyeyim, banyo yaparsa, güzel yıkanırsa, boya abdest alırsa ve iyice temizlenirse, sonra kendini evden böyle güzel koku sürüp e, camiye gelirse, E, cuma için camiye giderse ve iki kişinin arasını böyle yarayıp da oturmazsa, bazı insanların böyle kötü huyu olur, sonradan gelirler, sonra insanların omuzların üstüne atlaya atlaya veya iki kişinin arasını böyle açıp da oraya oturmaya çalışırlar.
Boy abdesti alırsa. Evet. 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 Ön sıraya. Ay, ay.
Dedi ki onu yapmazsa ve imamın söylediklerini dikkatle dinlerse, o zaman geçmiş cumale o günkü cuma arasındaki yapılan onun yaptığı hatalar, günahlar affedilecektir.
Elhamdülillah.
Bu da Cuma'nın efendim faziletlidir efendim.
Faziletleri. Evet.
Fazilet, faziletleridir.
Evet.
E başka şeyler de söylenebilir ama bizim program biliyorsunuz çok çabuk.
Evet. Kısıtlı. Evet.
Yani yarım saat çok çabuk bitiyor.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun. Şimdi diğer bir sorum şu şekilde. İki namazın bir arada kılınmasının hükmü nedir efendim?
İki namazın bir arada kılınması dinen caizdir.
Evet.
Dinen caizdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki namazı bir arada kılmıştır. Şimdi bizim Türk Müslümanlarda yaygın olan bir görüş var. Hac hariç namaz cem edilmez.
Evet.
Ve bundan ötürü ben Türkiye'de de on bir sene yakın kaldım. Baktım birçok insan namaz kılmak istediği halde. Şimdi çünkü sabahdan akşama kadar üniversitede ve sabahdan akşama kadar çalışıyor, ortam müsait değildir. Diyor ki ya ben namaz kılmak istiyorum ama çünkü yok yer müsait değil, vakit müsait değil, onun için peki bırakayım, kılmıyor.
Evet.
Bu insanlara ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cem etmek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetidir diye bir yol gösterdim.
Evet.
Ama dedim ki namazı kazaya bırakmak bu doğru değildir. Ama cem etmek sünnettir.
Evet efendim.
Elhamdülillah birçok insan bu şekilde, benim tanıdığım çevredekiler bu şekilde namaza başladı. Ha dedim, ben dedim ki bakın siz eğer sabah işe gidiyorsunuz, öğle vakti size namaz, ne diyeyim, bir yemek molası veriliyor. Namaz vaktine girmiş oluyorsunuz.
Evet.
Kışın mesela diyelim.
Evet.
Orada beş on dakika sürmüyor. Namazınızı kılın, cem edin. Bunu akşama bırakmak, ya ben eve gidince kaza yapacağım. Bu doğru değil ki, her gün kaza, her gün kaza olmaz böyle. Kaza işte çok büyük bir böyle mecburiyet hasıl oldu. Belki insan kaza yapmak zorunda kaldı, unuttu, namaz vaktini unuttu, namaz vaktine girmiş olduğunu unuttu vesaire diye olabilir ama bunu e, her gün bu şekilde bırakmamız doğru değildir. Akşama dedim eve gelince akşamla yatsı kılın.
Evet.
Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İbn Abbas radıyallahu teala anhu'nun Tirmizi'de bir rivayet vardır Kitab-ı Salat'ta. Rivayet vardır. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün öğlele ikindi ve akşamle yatsı e, hiç korku ve yağmur olmadığı halde birleştirip kıldırdı. İkisini bir arada kıldırdı.
Sordular İbn Abbas Hazretlerine, neden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle yaptı? Korku yok, yağmur yok. Ha bunlar şunu anladı ki yağmur olsa namaz cem edilebilir. Çünkü bakın.
Evet, herhangi bir engel olduğu zaman evet.
Evet, o, olabilir ama diyor ki engel yoktu, buna da buna rağmen namaz cem etti.
Evet.
İbn Abbas e, Hazretlerine sordular, niye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu yaptı? Dedi ki ümmete zorluk olmasın diye. Ümmete bir kolaylık kapısı açmak için bunu yaptı.
Aç. Evet.
Peki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu yapabiliyorsa ümmete kolaylık kapısı açmak için, o zaman biz niye engel oluyoruz? Herhangi bir, ne kadar büyük İmam Ebu Hanife Hazretleri, diğer imamlar büyük insanlardır. Ama bir imam ne kadar yüce, ne kadar büyük olursa olsun onu peygamber yerine koyamayız.
Koyamayız, evet.
Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in herhangi bir emrini, herhangi bir sünnetini herhangi bir imam daimi olarak bu geçersizdir diyemez.
Diyemez, evet.
Geçici olarak denebilir ki şu an efendim durumlar müsait değildir, onun için namaz cem edilemez.
Evet.
Mesela olabilir.
Evet.
Ama daimi olarak efendim kıyamete kadar bu olmaz, bu olmaz, bunu yapamayız biz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberdir, başkalar onun ümmetidirler.
Evet.
Ve eğer biz bir imamın fetvasına Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinden üstün tutarsak biz bu imamı peygamber yerine koyuyoruz haşa.
Haşa, evet.
Tamam mı? İstemediğimiz halde ve, ve bilinçsiz bir şekilde onu, bunu yapıyoruz ve bu doğru bir davranış değildir.
Bilmeden
Tabii ki namaz cem etmek için bahaneler üretmek doğru değildir.
herhangi bir sebep yokken de
Sen, yani onun mesela e, ikinci halife Vaad Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın ikinci halife Hazretleri birinde yazıyor. Diyor ki Şiiler gibi ikide bir namaz cem etmeyin diyor. Her gün cem, her gün cem bu olmaz. Bizim için mesela ikinci Halife Hazretleri'nin oğlu Mirza Mübarek Ahmet Hazretleri İngiltere'ye o zaman eğitim görmeye geldi. Hazur ona bir mektup yazdı, nasihatler etti ve dedi ki Avrupa'ya gidiyorsun dedi. Orada dedi ben seni namaz konuda uyarıyorum, namaz konusunda uyarıyorum diyor. Ve diyor ki benim bunun uyarımdan kastım şu değil ki haşa ben sen beş vakit namaz kılmayacaksın, bunu düşünemem bile. Sen kılıyorsun ama oraya gidince insan namaz cem etmeye huy ediniyor. Bundan kaçın diyor.
evet.
Tamam, bundan elinden geldiğince kaçın diyor. Şimdi bizim için, biz bu Avrupa ülkelerinde yaşayan Ahmediler için ölçü ne olabilir bence? Biz Hazreti Amirül Muminin, o da çünkü Londra'da yaşıyor. Ee, hangi günlerde o namaz cem ediyorsa o namaz biz cemaat edebiliriz. Mesela diyelim bugünlerde eğer akşamla yatsı cem ediyorsa, çünkü çok yakın birbirine, e, e, günler çok uzun, geceler kısa, İnsan namaz kılıp tekrar eve gidip geri namaz için gelemez, mümkün değildir bu.
Evet.
Ve eğer huzur bazen kışın diyelim e, öğleyle ikindi cem ediyorsa ha, tamam ona göre biz bir örnek alabiliriz ama <clears throat> illa da bunu yapmak zorunda değiliz.
Evet.
İmam e, dedim, Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri büyük İslam dünyasında büyük alimdir, büyük e, ne diyeyim e, sufidir. Ben bir gün onun bir kitabı var, e, Fetuhat-ı Mekkiye.
Evet.
Ben onun öylesine okurken bu namaz cem'i meselesine bir baktım. Yani o, o gözümün önüne geldi. Dedim bir okuyayım ne diyor. Çok güzel bir şey söylemiş. Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri diyor ki namazı şu şu şartlarda cem edilebilir. Mesela diyor ki korku içinde, yağmur varken vesaire. Ve diyor ki hastalık esnasında namaz cem edilebilir.
Evet.
Ama diyor, çok güzel bir ifade. Ama diyor, tembellik nefsimizin bir hastalığıdır. Nefsani bir hastalıktır diyor.
Nefsten dolayı
Nefsten dolayı hastalıktır. Ve bu nefsani hastalık esnasında namaz cem edilmez, caiz değildir diyor.
evet.
Tabi bu ölçüdür. Bizim bakmamız lazım. Acaba ben gerçekten bir mecburiyet mi hasıl oldu? Yoksa ben ne diyeyim sadece ya namaz kılmak, kılmak bana ağır mı geliyor da ondan dolayı mı namaz cem ediyorum?
İnsan kalbine bakıyor efendim, zaten biliyor.
Ha evet, evet.
Cem etmesi gerekiyorsa onu kalbinde hissediyor.
Ha tabii, tabii.
Yoksa zaten vaktinde kılıyor yani.
Kılması lazım ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki istefte kalbaka, kalbine sor.
Evet. Evet.
Bazen dışarıdaki fetva bir hocanın, bir muftunun verdiği fetva geçersiz oluyor ama insan kendi kalbine soracak. Ben bu cem olayını namazdan kaçınmak için mi yapıyorum? Benim hoşuma gitmiyor kim abdest alacak, kim namaza duracak, bundan dolayı mı yapıyorum?
Evet.
Yoksa gerçekten bir, bir mecburiyet mi hasıl oldu da onun için yapıyorum.
Evet.
Bu efendim namaz cemle ilgili benim söyleyeceğim bu kadar.
Tebliğ çalışmalarımızda biz Türk kardeşlerle e, çok karşılaşıyoruz ve anlamalarında zorluk çekiyorlar.
O tabii, evet.
Evet. Başlangıçta cemaate bizim girdiğimizde de e, zorlandık. Ama zamanla muhterem mürebbilerimizin açıklamalarıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle yapmışsa bizlerin seve seve yapmamız gerekiyor.
Ben hatırlıyorum siz Ahmedi olduğunuz zaman bir gün bana geldiniz dediniz ki ben bu çorap üzerindeki mest olayını anlayamıyorum. Nasıl mest edilebilir? Allah-u Teala bana bir şey diyelim ilham mı etti ne olduysa benim ağzımdan bir cümle çıktı. Ben dedim ki Hanefiler cem et, ne diyeyim mes etmezler ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çorabını mes ederdi.
Evet, öyle oldu ve
Böyle deyince siz dediniz ki tamam anladım.
o günden sonra bir daha sormadım.
Olay bu kadar basit efendim.
Evet, elhamdülillah.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eğer mes ediyorsa çorap üzerine ve başka kim olursa olsun, ister Hanefiler olsun, ister Malikiler olsun, ister e, Allame Cihan olsun, mes etmiyorsa bizi ilgilendirmez.
Dinin öğre, evet.
Bizi, evet, bizi ilgilendiren Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetidir.
Evet.
İslam dininin öğretmeni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne yapmışsa biz de onu yapar, yaparız.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Onu yapacağız. Evet.
Şimdi teşekkür ediyorum efendim. Bir başka sorumuza geçiyoruz. Yolculukta namaz nasıl kılınır efendim?
<clears throat> Biz e, yolculukta namaz kasrederiz. Yani kısa kılırız namaz.
Evet.
E, burada da bir belki yanlışlık e, düzeltmekte fayda vardır. Biz zannediyoruz ki asıl namaz dört rekat yolculukta kısaltıldı. Böyle değil aslında. Ayşe Hazretleri'nin bir rivayet var. Ee, Ayşe Hazretleri Buhari'de bu rivayeti geçer. Diyor ki aslında namaz önce iki rekattı. Sonra mukim iken, yani bir yerde ikamet ediyor iseniz mukim iken durumda bu namaz iki rekat daha ilave edildi.
İlave.
İki dört oldu. Nitekim yolculuk esnasında asılı kaldı.
Mukim olan, sakıt olan.
Mukim olan o, o, evet o iki rekat ilave edildi. Bu yani asıl asıl olan bu.
Evet.
<clears throat> Nitekim bir insan eğer yolcu ise o dört rekat yerine iki rekat kılacak.
Evet.
Ama e, vitir kılınacak. Vitir üç rekat ve akşam namazında üç rekat, üçün bir buçuk olmaz.
Evet.
Kılınacak. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili şunu da bilelim. Bazı insanlar ben gördüm. E, yolculuk esnasında farzı ikiye indiriyorlar ama sünnet kılıyorlar. Bilmiyorum siz gördünüz mü görmedim. Ben gördüm bazı insanlar. Farzı ikiye indiriyor. Dört farzı ikiye indirip kılıyor. Ama dört sünnet kılıyor. Sonra da iki sünnet kılıyor. Bu da yanlıştır. Çünkü Hazreti İbni Ömer radıyallahu teala anh'ın bir rivayeti vardır. Buhari'de diyor ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber kaldım diyor yolculuklar esnasında. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i ben yolculuk esnasında sünnet kılarken görmedim.
Evet.
Tamam mı? Ve diyor yolculukta kendisi iki farzdan fazla kılmazdı. İki, tabi dört akşam namaz hariç.
Evet.
Ve Ebu Bekir, Ömer ve Osman radıyallahu teala anhu da bunu yaparlardı. Onun için e, yolculuk esnasında farz namaz kılınıyor, ikişer rekat olarak kılınıyor tabi.
Evet.
E, şey, akşam namazı üç rekattır olarak kılınacak.
Evet.
Ve sünnet kılınmıyor. Tabii ki bir insan nafile kılmak istiyorsa kılabilir. Bir şey nafile var, bir şey teheccüd kılmak istiyorsa yolculuk kılabilir, o caizdir. Çünkü nafiledir ama hmm, sevap itaattadır.
Evet.
Sevap itaattadır.
Evet.
Ee, insan kendi birlik gücüyle sevap kazanamaz. Onun için ben efendim dört rekat kılma gücüne sahibim, onun için dört rekat kılacağım şeklindeki bir mantık doğru değildir.
Evet.
Allah-u Teala iki rekat kıl, iki rekat kılacaksın.
Konu açılmışken aynı zamanda bu günün şartlarında yolculuklar da mesela siz üç yüz kilometre gideceksiniz, bir iki saatte gidiyorsunuz. Ee, yolculuk esnasında e, namazın, mesela siz çıkıyorsunuz, e, bir yere gideceksiniz. E, siz yolcu musunuz, değil misiniz? Yani namazı kısa nasıl?
Doğru, doğru, doğru. Şimdi diyorlar doksan kilometre olsa diyor yolculuktur, yok hani yüz olsa yolculuk, çeşitli böyle görüşler var.
Evet.
Ama Vaadlen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu konuda çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki sen bazen yürüyüşe gidersin on beş kilometre.
Evet.
Aklına dahi gelmez. Efendim ben yola çıkmışım. Yürüyüştür.
Evet.
Pikniğe mesela diyelim bu devirde piknik diyelim gidiyoruz boşta bazen kırk elli kilometre ama aklıma gelmez yolculuğa çıkıyoruz.
Evet.
Çünkü o ben senin psikolojik bir durum bu. <clears throat> Yani senin yolculuğa çıktığın zaman sen bir rahatsızlık ediyorsun, hissediyorsun.
Hissediyor, hissediyor insanın.
Bunu bir yolculuğun bir yükü var senin üzerinde.
Evet, bir sorumluluk geliyor insana.
Ha, sorumluluk var, böyle sıkıntı var. İnsan onu hissediyor.
Evet.
Mesela ben e, diyelim bugün yola çıkıp buraya gelecektim. Gece belki hiç uyuyamadım desem doğru olur. İki buçuk kere kalktım ve, ve bu, genelde bu öyledir.
İnanıyorum. Evet. Saate baktınız. Hazırlık yaptınız çantanızı.
Evet. İster kısa bir yolculuk yap, ister uzun bir yolculuk, bu, bu yolculuktur.
Bu yolculuk oluyor yani. Evet.
Ve Vaadlen Mesih Aleyhisselatü Vesselam dedi ki, bunun kilometreyle ilgisi yok. Senin bu psikolojik durumunla bunun ilgisi var.
Evet efendim.
Senin ne diyeyim, için şehadet ediyor, şahitlik ediyor. Diyor ki ha bu yolculuk. Yolculuk diyor ister kısa ister uzun olsa, ister uçakla, ister trenle, ister başka bir şeyle.
Evet.
Değil mi? <clears throat> Yolculuk esnasında namaz kısaltacak, kısa kılınacak.
Kısa kılacaksınız. Sünnetleri de.
Evet, sakit olacak sünnetleri.
Evet.
Ha, namaz, sünnetlerin namaz cem'den bir bahsediyorduk.
Teşekkür ediyorum.
Bazı insanlar belki namaz cem nasıl edilebilir bile, bilirler. E, namaz cem ederken de iki namazın sadece farzlar kılınır, sünnet kılınmaz.
Evet efendim. Evet.
Sabah namaz hiçbir namazla cem edilmez. Öğleyle ikindi cem edilebilir. Bunun iki şekli var. Öğle vaktinde ikindinin öğle, önce öğlenin dört farzını kılmak, hemen ardında ikindinin dört farzını, farzını kılmak suretiyle öğle vaktinde ikindi cem etmek veya eğer bir sebepten dolayı öğle vaktinde namaz kılamadıysanız ikindi vaktinde önce öğlenin dört farzını kılmak, hemen ardından da ikindinin dört farzını kılmak suretiyle namaz cem etmiş oluyorsunuz.
Kılmak. Evet. İkindi namazı. Evet.
Ama ikindiyi akşamla cem edemezsiniz.
Evet.
Bunu da hikmeti şu, ikindi ile akşam namazı arasında bir sınır, bir çizgi var. var. O, o vakitte namaz kılınmıyor. Mekruh vakitler onlar. Güneş batmaya başlayınca. Tamam mı? Böyle çünkü iki öğle ile ikindi arasında bir öyle bir sınır yok.
Evet. Şu da olabilir mi? Bir günün başladığı, diğer günün bittiği bir e, sınırda olarak alınabilir mi?
Öyle belki bilmiyor onu diye denebilir mi denemez mi ama öğle ile ikindi cem edilebilir ama ikindi ile akşam cem edilemez.
Cem edilmez. Evet.
Akşam ile yatsı cem edilebilir.
Evet efendim.
Onu da aynı şekilde akşam vaktinde yats, e, önce akşamın üç sünnet e, farzını kıl, hemen ardından da yatsının dört farzını kıl ve sonra da vitir, üç vitirini kıl.
Vitir namazını.
Namaz cem etmiş olur veya e, yani akşam vaktinde bir namazı kılamadıysak bir sebepten dolayı o zaman yatsı vaktinde önce akşamın üç farzını, hemen ardında da dört farzı akşam yatsının ve üç vitrini kılmak suretiyle namaz cem etmiş oluyor ve sünnetler kılınmıyor.
Yatsının vaktinde akşamı kılıyoruz. Yatsı namazı cem etmiş oluyoruz.
Çünkü namaz cem bir sebepten dolayı, bir mecburiyetten dolayı namaz cem ediliyor efendim.
Yapılıyor. Evet efendim.
Sabah namazda hiç namazda cem edilemez.
Hiçbir şekilde cem edilmiyor.
Hadi. Evet.
Teşekkür ederim efendim. Evet, e, diğer bir sorumuz. Namaz içinde eğer imam unutursa arkasındaki cemaatin ne yapması gerekiyor?
Efendim imam unutursa iki türlü unutmuş olabilir imam. Bir de işte bir ayeti unutmuş. Arkadakiler eğer ayeti biliyorlarsa ona arkadan lokma verecekler diyorlar. Yani o ayeti hatırlatacaklar.
Hatırla, hatırlatacaklar.
Tamam.
Evet efendim.
Ama eğer namaz için de bir bir e, rukun, bir bir namazın bir parçasını unutmuşlar. Mesela diyelim e, gereken ayağa kalkmış.
Secdede oturması gerekirken oturmuyor, ayağa kalkacak diye öteki rekat için.
Ayağa kalkmış mesela. O zaman ardındaki, arkadakilerin, erkeklerin Subhanallah demeleri lazım.
İkaz etmesi gerekiyor.
Evet ama eğer kadınlar varsa onların da e, ne diyeyim böyle biraz çırpmalarla, ellerini çırpmalar lazım.
Ellerini çırpmaları gerekiyor.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisi böyle diyor. Ee, şimdi bu Subhanallah demede de bir hikmet var.
Evet.
Bu bizim şunu gösteriyor ki sizin imamınız hata yapabilir. İnsandır.
Ama Allah.
Ama arkadakilerin onun, onun üstüne gitmeleri, sen niye ne biçim imamsın, hata yapıyorsun ve böyle demeleri bu caiz değildir. Belki ne diyeceksiniz? Subhanallah. Subhanallah ne demektir? Kusurdan ve hatadan ancak Allahu Teala münezzehtir.
Ya.
Ey imam, benim aklıma bildiğim kadarıyla sen hata işledin geldi yani. Sen hata, sen hata işledin, benim aklıma böyle geldi. Ama benim böyle bir şey, benim aklıma böyle bir şeyin gelmesi benim hatamdan da kaynaklanmış olabilir.
Allah Teala.
Onun için ben Subhanallah diyorum. Ne? Ben de hatadan münezzeh değilim.
Ben de.
Ben de seni uyarırken sakın ben yanlış ne diyeyim, ben senin hatanı yakalama peşinde değilim. Ben de hatalı olabilirim. Belki ben yanlış anladım.
Evet.
Onun içindir ki imam eğer namazına devam ederse işte o ayağa kalktıysa diyelim kalkmıyor, o gitmiyor tekrar secdeye. Namazı bırakıp gidemezsin.
Evet.
Tamam, onunla devam etmek zorundasın.
Evet.
Bundan Allah Teala bize şunu öğretmek istedi ki dünya, mesela bizim cemaatimizde <clears throat> İslam dünyasının zaten durumu çok kötü. Orada kimsenin itaat diye bir şey yok. Orada ne diyeyim çok çaresiz durumdadırlar ama ben cemaattaki fertler için diyorum. Eğer başındaki, ister namaz içinde imam, ister bizim başımızdaki yönetici hata yapsa dahi onu hatasını yüzüne vurmak, tamam mı? Onu aşağılamak bu doğru değil. Bize namaz bunu öğretiyor.
Evet.
Ona da biz hatasını e, anlatacağız ama Subhanallah demek zorunda. Anlatacağız da.
Evet.
Ben bir hata gördümsem belki belki hata benim kendim hatamdır.
Açıklayacağız, izah edeceğiz.
Onun hatanı yakalama belki benim bir hatamdan kaynaklanır. Allah Teala bize diyor ki sen Subhanallah yine dedi.
Evet.
Uyarıda bulun.
Evet.
Çünkü mümin başkasının hatasını yakalama peşinde değil. Amacı bir düzelme, bir ıslahtır. Böyle bir durumda eğer sen hatalıysan sen kendini düzeltmiş olursun. Evet. İmam hatalıysa o kendini düzeltmiş olur. İşte kısacası yani konudan konuya girdik.
Evet.
Çünkü namaz aslında bizim günlük hayatımızda nasıl bizim yaşamamız gerektiğini bize anlatıyor.
Hayat, evet efendim.
Ve bundan biz bunu anlıyoruz ki imam hata yaptığı zaman bizim Subhanallah dememiz lazım. Ama buna rağmen o kendi e, ne diyeyim tavrını sürdürüyorsa onun peşinde gitmemiz lazım. Namaz terk edip gidersek biz günahkar oluruz. E, imamınla beraber namazı bitirmek zorundayız. Ve bu, bu, bu şekilde günlük hayatımızda da bizim başımızdaki yöneticiyi de hata yaptıysa mutlaka uyarmamız lazım. Ama onda hem kendimi düzelteceğim veya o düzelecek.
Evet efendim.
Bunu anladım ama e, onun bir hatasından dolayı cemaatten ayrılmak veya onun bir hatasından dolayı onun ne diyeyim, onu yüzüne vurmak bu doğru değil, bu müminin tavırı değil efendim.
Evet. Zaten bizim bir müminin amacı bir din kardeşinin açığını aramak değil efendim.
Evet.
Onu tamir etmek, evet, onu teşvik etmektir. Üç dakikalık bir zamanımız var. Bu süre içerisinde efendim bizlere hangi vakitlerde namaz kılmak uygun değildir açıklar mısınız?
Tamam efendim. Efendim namazı sabah güneş çıktıktan sonra.
Evet.
Tamam, güneş çıktıktan sonra aşağı yukarı diyelim işte kırk kırk beş dakikalık bir süre, bu süre içinde namaz kılınmaz.
Evet efendim.
Güneş de tepemizdeyken namaz kılınmaz.
Öğlen vakti.
Öğlen vakti, evet. Güneş batmaya başlayınca, yani akşam namazından aşağı yukarı kırk beş dakika önce diyelim ki zaman içerisinde de ben kırk beş dakika diyorum ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında saatler yoktu. Onun için beş on dakika fark olabilir.
Evet. Aşağı yukarı
Güneş işte, ha, güneş işte batmaya başlayınca o zaman da namazı kılınmaz ve caiz, caiz değildir namazın kılınması.
namaz kılmamak lazım. Evet efendim. Çok teşekkür ederim Reb sahip.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Sevgili seyirciler, bu programda da e, namaz konusunu işlemeye devam ettik. Ancak konularımız bitmedi. İnşallah bundan sonraki günlerde bu programları sizlerle birlikte işlemeye devam edeceğiz. Hepinizi saygı ve sevgilerimizle selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.